Merhabalar. Üçgende açı ve açıkenar bağıntıları ilgili soru çözümü yapacağız. Soru kalitesi basit, öğretici düzeyde. Birinci sorudan başlayalım. Üçgenin iç, iç açıları toplam yüz seksen derecedir. Birinci açı, ikinci açı ve üçüncü açı. Bu açıların toplam yüz seksen derece olduğu için toplayıp yüz seksene eşitleyeceğiz. üç x eksi otuz artı iki x artı x ne olmalı? yüz seksen derece olmalı. üç x, iki x daha beş x, bir x de buradan altı x yaptı. Eksi otuza sağa attık, artı otuz diye geçti. altı x eşittir iki yüz on oldu. Bu durumda iki yüz onu kaça böleceğiz? altıya böleceğiz. üç kere var, on sekiz olacak, otuz olacak. beş kere altı otuz, kalan sıfır olacak. Bu durumda x eşittir otuz beş dereceyi bulmuş oluruz. Birinci sorunun cevabı Denizli olacaktı. İkinci soruya geçelim. Evet, ikinci soruda yine üçgen iç açılar toplamından gidebiliriz. Bura altmış, bura kırk, yüz yapar. yüz seksenden çıkartınca da buraya seksen kalacak. Ters açılardan burası da seksen olacak. seksen ile altmış beşi toplayacağız buradaki açıyı bulmak için. beş, yüz kırk beş olacak. yüz seksenden de yüz kırk beşi çıkartınca beş, yedi, otuz beş derece kalacak buradaki açımıza. Cevap Ceyhan olacak. Evet, bir sonraki soruya bakalım. Üçüncü soru. İkizkenar üçgenin özelliklerini kullanacağız burada da. Bu kenar ile bu kenar eşit olduğunda bunu gören yetmiş ise burası da yetmiş olacak. yetmiş, yüz kırk. O zaman buraya kırk kalacak yüz seksen olduğu için. Burada da altmış beş ise burası altmış beş olacak. altmış beş, altmış beş, yüz otuz yapacak. Bu durumda burası elli olur. Buradan buraya tamamen yüz seksen derecedir. kırk artı elli artı x eşittir yüz seksen. X buradan doksan derece gelir. Evet, dördüncü soruya geçelim hemen. Evet, üçgenimiz var. doksan derece var. otuz sekiz var. Buradaki açıyı bulabiliriz. Buradaki açıyı nasıl hesaplayacağız? doksan ile otuz sekizi toplayacağız. sekiz, yüz yirmi sekiz yapacak. yüz seksenden yüz yirmi sekiz çıkartınca iki, elli iki. Demek ki buradaki açı elli iki derecedir. Buradaki açılara y, y diyelim. İkizkenar üçgen olduğu için. Bu durumda iki y artı elli iki yüz seksene eşit. ikiye eşittir. elli iki çıkartınca yüz otuz, bir çıkartalım yüz seksenden elli ikiyi. Burası sekiz, yedi, yediden beş çıktı iki, yüz yirmi sekiz.
yüz yirmi sekiz derece düzeltelim onu. ikiye böldük, ikiye böldük. Y eşittir altmış dört derecedir. Demek ki buradaki açı altmış dört derece. yüz seksenden altmış dördü çıkarttık. altı, yedi kaldı. yediden altı çıktı bir, yüz on altı derecedir diyeceğiz. Evet, dördüncü soruda Ceyhan olacak. Beşinci soru e, x açısını soruyor. Bir üçgende iki iç açının toplamı komşu olmayan bu dış açıya eşittir. Bu durumda kırk altı artı iki x artı dokuz kime eşit olmalı? dört x artı on beşe. iki x'i buraya atalım. kırk altı ile dokuzu topladık. elli beş olacak. dört x eksi iki x olacak. Artı on beş olacak. on beşi de buraya attık. Eksi on beş diye çıktı. sıfır gelecek. kırk gelecek. iki x olacak. Bu durumda x açımız yirmi derece gelecek diyoruz. Evet. Altıncı soruya bakalım. Burada da şu özelliği kullanalım. Üçgenin dış açıları toplamı üç yüz altmış derecedir. Bu açıyı hesaplayabiliriz. Burası yüz otuz, burası yüz yirmi, yüz otuz, yüz yirmi daha iki yüz elli yapar. üç yüz altmıştan iki yüz elliyi çıkarttık. sıfır, bir, yüz on derece. Demek ki buradaki açı yüz, buradaki açı yüz on derece. yüz on derece artı bir alfa, bir alfa da buradan iki alfa yapar. yüz seksene eşit. iki alfa yetmiş olur. Alfa eşittir otuz beş derecedir. Evet, cevap Denizli olacak. Evet, bir sonraki sayfaya geçiyorum. Burada da açı kenar bağıntılarından bahsedeceğiz. Birer üçgen en uzun kenarı soruyor. Burada açı takibi yapacağız. Öncelikle bilinmeyen açıları bir bulalım. altmış beş, kırk daha yüz beş yapıyor. Demek burası yetmiş beş derece. Bu üçgende en büyük kenar kimi gösteriyor? yetmiş beş dereceyi gösteriyor. Buraya geldik. otuz beş, otuz daha altmış beş yapıyor. Bu durumda yüz seksenden altmış beşi çıkarttık. Kaç gelecek? beş, yüz on beş derece gelecek. yüz on beş. Burada da en büyük kenarımız bu. Oklar takip ettiğimizde en uzun kenar A D kenarı olacak. Cevap Denizli. Bir sonraki soruya bakalım. Burada da kimi soruyor? En kısa kenarı soruyor. O zaman en küçük açıları yapacağız. En küçük açılardan gideceğiz. altmış bir, elli. Buraya elli dokuz kalır. yetmiş, elli altı. Buraya elli dört kalır. altmış beş, elli sekiz. Buraya da elli yedi kalır. Evet.
Artık üçgen açılarını bulmayı biliyoruz. En kısa kenarımız bu üçgende burası, bu üçgende burası, bu üçgende de burası. Üçü de bize neyi gösteriyor? En kısa kenarın B C kenarı olduğunu gösteriyor. iki Ceyhan olacak. Evet. Üçüncü soru. Yine açıları yerleştireceğiz. Hangisi doğrudur diye soruyor. Bu açının otuz beş olduğunu görmüşsünüzdür. Burası altmış beş, burası altmış beş. O zaman bu kenar ile bu kenar birbirine eşittir. Eğer bu uzunluğa x dersek, bu uzunluğa y dersek bu uzunluk x artı y olur. Hangisi doğrudur diye soruyor. Hemen B şıkkına baktığımız zaman x artı y'dir. Büyüktür A D'den mi, x'ten mi? Evet. Çünkü x'ler sadeleşir, y pozitif gelecek. Bu durumda cevap B şıkkı gelecek. Diğer öncüller yanlış. Evet, dördüncü sorudayız. Diğer sayfanın. Burada da x'in alabileceği en küçük tam sayı değerini soruyor. Burayı sekiz görüyor. Bu durumda dört x artı on iki büyüktür iki x artı kırk altıdır. Büyüklük sırasını yaptığımız zaman iki x'i buraya atınca dört x eksi iki x büyüktür kırk altı eksi on iki gelecek. iki x büyüktür otuz dört olacak. X büyüktür on yedi. on yediden büyükse en az on sekizdir diyeceğiz. Evet, dördüncü sorumuz buydu. Beşinci soru açıkenar bantıyla ilgili mutlak değeri birleştirmiş. Buradaki sıralamayı yaptığımız zaman bu açıyı kaç buluruz? elli altı. Bu durumda en büyük kenar B, sonra C, sonra da A gelecek. A eksi C, bakın A en küçük olduğu için A eksi C sayısı negatif bir sayıdır. Çünkü C daha büyük. B eksi A, bunu da şöyle düşünelim. B büyüktür A. Bunu buraya atınca B eksi A ne gelecek? Pozitif gelecek tabii ki. O yüzden bu artıdır. C eksi B diyor. C eksi B. Bakın B büyüktür C. Bunu buraya atınca C eksi B olacak. C eksi B nedir? Negatif bir sayıdır. O zaman burası eksi. Eksi ile çarptım. Eksi A artı C. Aynen çıkarttım. Artı B eksi A. Eksi ile çarptım. Eksiyi götürür. Bu durumda artı C eksi B gelecek. Sadeleşenler var mı? Evet. B'ler sadeleşiyor. C ile C'yi topladım. iki C eksi iki A gelecek. Cevap Edirne olacak.
Evet. Testteki son soru yine bir önceki sorunun benzeri. Açıları bulalım. otuz dört, altmış sekiz, buraya yetmiş sekiz kalacak. Buraya da yüz altı kalacak. Bu durumda D eksi A diyor. D eksi A'ya baktığımız zaman D burası, A burası. A daha büyük olduğu için bu negatiftir. A eksi C'yi istiyor. Ona baktığımız zaman A burası, C burası. Bu durumda en büyük kenar bu, en büyük kenar bu. O zaman A en büyük kenardır. O zaman burası artıdır. C eksi B'ye baktığımız zaman da pozitif olduğunu görebiliriz. Çünkü C burası, B de burası. C'yi gören daha büyük olduğu için burası da pozitif olacak. Eksiye çarptık. Ne gelecek? Eksi D artı A gelecek. Eksi içeri dağıtınca eksi A artı C gelecek. Bu eksi içeri dağıtınca da eksi C artı B gelecek. Eksi C artı C'yi götürecek. Artı A eksi A'yı götürecek. Durum B eksi D diye çıkacak. Evet, cevap Bursa olacak. Evet, soru çözümü bu kadardı. Umarım faydalı olmuştur. Son iki soru mutlak değerle karıştırılmış. Onun dışındaki sorular rahat yapılacak. Dört işlem soruları sadece. Hatta iki işlem. Toplama çıkarma var. Bölme, bölme de derseniz üç işlem var. Çarpma yok gibi. Dinlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere.